Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. altıncı sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Sizler için çalışıyoruz. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. beş tane boşluk doldurmamız var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e güvenilir oluşu sebebiyle ne lakabı verilmiştir? El Emin lakabı verilmiştir. Yani güvenilir Muhammed demektir. Yukarıdan El Emin'i eliyorum. iki. Hazreti Muhammed kırk yaşında iken ne olmuştur? Peygamber olmuştur altı yüz on yılında. Yazıyorum hemen peygamber. Yukarıdan peygamberi eliyoruz. üç. Mekkeliler Hazreti Hatice'ye ne lakabını vermişlerdir? Tertemiz kadın lakabını vermişlerdir. O da nedir? Tahire'dir. Yukarıdan Tahire'yi eledim ve buraya Tahire'yi yazıyorum. Tahire lakabını vermişlerdir. dört. Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye saldıran Yemen valisi kimdir? Ebrehe'dir. Ebrehe'yi de buraya yazıyorum. Yukarıdan eliyorum. beş. İlk hicret adil hükümdarı olan nereye yapılmıştır? Habeşistan'a yapılmıştır. Habeşistan'a yapılmıştır. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. beş tane doğru yanlışımız var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Peygamber Efendimizin dedesinin adı Ebu Talip'tir. Yanlış, Abdülmuttalip'tir. Ebu Talip amcasıdır. Birinci maddemiz yanlış. iki. Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Doğru. Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Peygamber Efendimiz oraya hicret ettikten sonra Medine-tü Resul oluyor. Medine olarak anılıyor. İkinci maddemiz doğru. üç. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy altı yüz on yılının Ramazan ayında Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında gelmiştir. Doğru. altı yüz on yılında Ramazan ayında Nur Dağı Hira mağarasında gelmiştir. dört. Peygamberimizin altı çocuğu olmuştur. Yanlış. altı çocuğu Hazreti Hatice'den, bir çocuğu da Hazreti Maria'dan, toplam yedi çocuğu olmuştur. Dördüncü maddemiz yanlış. beş. Peygamberimizin hicret arkadaşı Hazreti Ömer'dir. Yanlış. Hazreti Ebu Bekir'dir. Beşinci maddemizde yanlış.
C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. beş tane eşleştirmemiz var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. Peygamberimizin dadısının adıdır. Ümmü Eymen'dir. Numarası beş. biri beş ile eşleştiriyorum. iki. Hicret yolculuğu sırasında inşa edilen mescittir. Bu da nedir? Kuba Mescididir. ikiyi dört ile eşleştiriyorum. üç. Peygamberimizin annesinin adıdır. Amine'dir ismi. üçtür. üçü üç ile eşleştiriyorum. dört. Peygamberimizin süt annesinin adı Halime'dir. Numarası iki. dördü iki ile eşleştiriyorum. beş. İlk cuma namazının kılındığı yerdir. Orası da Ranuna Vadisi'dir. Hicret esnasında Ranuna Vadisi'nde cuma namazı kılınmıştır. Numarası bir, beşi de bir ile eşleştiriyorum. D. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisine alarak belirtiniz. beş tane maddemiz var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Alak suresinin ilk beş ayeti hangi mağarada inmiştir? Hira mağarası mı, Sevr mağarası mı? Hira mağarasında inmiştir. Sevr mağarasında Efendimiz hicret ederken üç gün saklanmıştır. iki. Hicret kaç yılında olmuştur? altı yüz on, altı yüz yirmi iki, altı yüz on yılında peygamberimize peygamberlik gelmiştir. Kur'an inmiştir. altı yüz yirmi iki yılında hicret olmuştur. üç. Peygamberimiz kaç yaşında peygamber olmuştur? kırk mı, otuz beş mi? kırk yaşında olmuştur peygamber. dört. Müslümanların yaptığı ilk savaştır. Bedir Savaşı mı, Uhud Savaşı mı? altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı yapılmıştır. altı yüz yirmi beş yılında Uhud Savaşı yapılmıştır. beş. Peygamberimiz kaç yaşında vefat etmiştir? elli üç mü, altmış üç mü? altmış üç yaşında Peygamberimiz vefat etmiştir. Son bölümümüz E ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. sekiz tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri beş puan, toplam kırk puan. bir. Arap toplumunda İslam'dan önceki putperestlik, haksızlık, kan davası, içki, kumar gibi kötü davranışların yaygın olduğu döneme ne ad verilir? A. Hicret dönemi, hayır. B. Cahiliye dönemi, evet, o kötülüklerin had safhada olduğu dönem cahiliye dönemidir. C. Mekke dönemi, hayır. D. Fetret dönemi, hayır. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. iki. Peygamberimizin Kabe hakemliği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Medine döneminde gerçekleşmiş bir olaydır. Yanlış, Mekke döneminde gerçekleşmiştir. B. Peygamberimizin vefatından hemen önce gerçekleşmiştir. Yanlış, Peygamberimiz daha peygamber bile olmamıştı. C. Yerine konulması gereken taş Hacer-i Esved taşıdır. Doğru, cennetten geldiğine inanılan taştır. D. Yahudilerle Araplar arasında bir anlaşmazlıktır. Yanlış, Mekkeli müşriklerin içindeki kabileler arasındaki anlaşmazlıktır. İkinci sorunun cevabı C şıkkı.
üç. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evliliği sonucu doğan çocuklarından biri değildir? A. İbrahim, hayır, İbrahim Hazreti Maria annemizden olan çocuğudur. Kasım, Rukiye, Ümmü Gülsüm Hazreti Hatice'den olmuştur. Üçüncü sorunun cevabı A şıkkı. dört. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'de Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara ne denir? Ensar denir. Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara da muhacir denir. Sırasıyla dediği için dikkat edelim. Muhacir ensar hayır tersi olacak. Konuksever göçebe değil, yardımsever göçebe değil. Ensar muhacir doğru. Dördüncü sorunun cevabı D şıkkı. beş. Hazreti Muhammed'in de yirmi yaşlarındayken katıldığı bu topluluğun adı aşağıdakilerden hangisidir? Mekke'ye gelen tüccarları ve zulme uğrayan mazlumları korumak amacıyla bazı gençler Erdemler Birliği anlamına gelen bir topluluk kurmuşlardı. A. Millet Meclisi hayır. B. Darul Erkam hayır. C. Hılful Fudul evet, Erdemler Birliği demektir. D. Fetretül Vahiy hayır. Beşinci sorunun cevabı C şıkkı. altı. Yukarıdaki bilgiler Peygamberimizin eşlerinden hangisiyle ilgilidir? Hazreti Muhammed'in ilk eşidir. Peygamberimiz bu evliliği yaptığında yirmi beş yaşındadır. Peygamberimizin altı çocuğunun annesidir. Kimdir? İlk eşi Hazreti Hatice'dir. Cevabımız C şıkkı. yedi. Peygamberimiz Medine Sözleşmesi'ni kimlerle yapmıştır? Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra oradaki Yahudilerle Medine Sözleşmesi'ni yapmıştır. Bir nevi barış anlaşmasıdır, ittifaktır. A. Mekkelilerle hayır. B. Yahudilerle evet. Hristiyan da değil, müşrik de değil. Yedinci sorunun cevabı B şıkkı. sekiz. Müslümanlara uygulanan boykottan sonra gelen hüzün yılı denilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Müslümanlardan bir kısmının Habeşistan'a göç etmek zorunda kalması. Hayır. altı yüz on altı yılında göç etmişlerdir ama hüzün yılı buna denmez. B. Peygamberimizin oğlunun vefat etmesi buna denmez. C. Mekkelilerin peygamberimizi öldürmek istemeleri buna da demiyoruz. D. Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin peş peşe vefat etmesi. Evet, Peygamberimizin iki büyük destekçisi Ebu Talip ve Hazreti Hatice peş peşe vefat etmiştir. Biz buyla hüzün yılı diyoruz. sekizinci sorunun cevabı D şıkkı. altıncı sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda hepinize başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.